Merhaba örgü severler. Bugün sizler için köpük haroşa tarifinin nasıl yapıldığını anlatacağım. Görmüş olduğunuz gibi ilmeklerimi attım. 3 ve 3'ün katlarında olmak üzere. İkişer sırada şöyle haroşa ördüm ve ön yüzde sizlerleyiz. Modelimizi ön yüzden kuracağız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek ters örüyorum. Hemen yanındaki ilmeği ipimiz önde örmeden aldık. Bir ilmeği ters ördük. Bir ilmeği örmeden aldık. Bir ilmeği ters ördük. Bir ilmeği örmeden aldık. Bir ilmeği ters ördük. İpimiz hep ön yüzde. Sıra sonuna kadar bu işlemi yapalım. Evet, sıra sonuna geliyoruz. Bir ilmeği örmeden aldım. Bir ilmek de örerek bitiriyoruz. Kenar ilmeğini de şimdi ben düz olarak örüyorum. O şekilde örebilirsiniz siz de. Evet, ilk sıramızı korumuş olduk. Şimdi arka yüzde bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Burada herhangi bir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters örelim. Tekrar ön yüzdeyiz. Modeli şimdi kaydırarak kuracağız. İlk ilmeğimi, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Hemen yanındaki ilmeği bu sefer örmeden alıyoruz. Şimdi yanındaki ilmeği ters öreceğim. Bir atlıyoruz. Bir örüyoruz. Alt sırada ilk ilmeği örerek başlamıştık. Bu sırada ilk ilmeği örmeden başlıyoruz. Bu şekilde de kaydırmalarımızı yapmış olacağız. Bu geçişleri yaparken çok sıkmayın elinizi ki altta geçen ip olabildiğince böyle gevşek olsun ve örgünüz böyle tam köpük köpük olsun. Haroşalar daha böyle kabarık ve gösterişli duruyor bu şekilde örerseniz. Yoksa biraz eliniz sıkıysa modeliniz de kasabilir.
Sıra sonunda ise bir ilmeğimi örüyorum ve sıra başında yapmış olduğum gibi bu ilmeği örmeden alıyorum ve hemen kenar ilmeğimi örüyorum. Sırayı da bu şekilde bitirdik. Örmeden başlamıştık, yine örmeden bitirdik. Arka sırayı da ters olarak örelim ve ön yüzde tekrar modeli kuracağız. İlk sırada yapmış olduğumuz gibi ilk ilmeği örerek başlıyoruz hemen. Alt sırada örmüş olduğumuz ilmeği örmüyoruz. Yani aslında burada birer boşluklar oluşuyor. O boşlukları örüyoruz. Ördüğümüz ilmeği örmüyoruz. Yani hep yapmış olduğumuz işlem aslında bu. Bu çukurda kalan ilmekleri öreceğiz. Haroşa olarak örmüş olduğumuz ilmekleri ise örmeden alacağız. Bu şekilde sizler de sıra kontrolü yapabilirsiniz. Modelimiz gördüğünüz gibi bu şekilde devam ediyor. Ben de örmüş olduğum diğer parça üzerinden sizlere modelin nasıl ilerlemiş olduğunu göstermek istiyorum. Bakın bitince gerçekten böyle köpük köpük duran haroşalardan oluşan bir model. İşkembe modelini de anımsatıyor. Siz ne isim verirsiniz bilemedim artık bu modelimize. Gerçekten yeni örgüye başlayanlar için de yapılabilecek kolaylıkta, sadece haroşa örmeyi bilenlerin yapabileceği bir model. Umarım sizler de bu güzel modelimizi bizimle beraber sevgiyle, keyifle örersiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, esenlikle kalın.